All we ever hear from you is blah, blah, blah. All we ever do is go, yeah, yeah, yeah. And we don't even care about.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, öncelikle bugün size bir siteden bahsetmek istiyorum. Ee, sitenin ismi TimeBucks. Ee, timebucks nokta com'dan giriş yapacaksınız. Ee, bu site sayesinde dolar bazında para kazanacağız. Ee, şimdi size nasıl olduğunu anlatacağım ama ondan önce şunu söylemek istiyorum. Ee, siteye kendi referansınızla ne kadar çok kayıt toplarsanız tabii ki kazanacağınız miktar da ona göre değişkenlik gösterebiliyor. Ee, bunun haricinde site, e, birden fazla, e, kazanma yolu sunuyor sizlere. E, onu da şu an size göstermek istiyorum hemen. Şu şekilde. Bu arada bunu aynı zamanda Türkçe olarak da kullanabilirsiniz. Ben şu an İngilizce kullanıyorum. E, burada Earn kısmı, yani kazanın kısmı mevcut. Buraya tıklıyoruz. Bize burada çeşitli yollardan kazanabileceğimiz, para kazanabileceğimiz, e, segmentler, e, çıkıyor, yer alıyor. Şurada surveys dediği, e, anketler oluyor. E, burada anket yaparak, anket doldurarak para kazanıyoruz. Hemen şu şekilde göstereyim. Mesela şu an benim bir tane, e, anketim mevcut. Eğer ben bu anketi doğru bir şekilde tamamlayabilirsem yaklaşık yirmi sent, yani Türk parasıyla bir lira altmış kuruş civarı bir para kazanacağım. Şu anki döviz kurundan hesaplamak, e, gerekirse. Hemen altında şöyle göstereyim sizlere. E, bakın mesela surveys anketlerde, e, kazanan kişilerin ne kadar kazandığı konusunda bilgiler yer alıyor. E, şurada mesela ilk sırada otuz sent, hemen aşağısında bir dolar kadar, yani güzel bir rakam kazanan, e, kişiler de mevcut. Hemen altında on beş sent, yedi sent, kırk altı sent. Bakın Türk biri. E, hatta kim bu? Mesela yaşlı bir amcamız, yani yaş demeyelim de orta yaşlı diyelim. Orta yaşlı bir amcamız kırk altı sent, yani yaklaşık olarak, e, dört liraya yakın bir para kazanmış bir anketten. Hemen altına baktığımız zaman bu şekilde devam ediyor. E, kazanç bununla sınırlı değil. Yukarıya gidiyoruz hemen. E, kazanın kısmına tekrar bastığımız zaman burada, e, içerikler, tıklamalar, referans kazançları veya şurada bakın AliExpress, hemen TikTok'un yanındaki AliExpress. E, alışveriş yaparak da para kazanabiliyorsunuz. Mesela şöyle söyleyeyim sizlere. E, herhangi bir ihtiyacınız olduğu durumlarda Trendyol'dan veya oradan buradan bir alışveriş yaptığınız zaman AliExpress'ten de e, yapacağınız alışveriş sonrasında e, tabi bu yönlendirmeyle girmeniz gerekiyor. E, bu yönlendirmeyle girdikten sonra AliExpress üzerinden yapacağınız alışverişlerde size belli bir e, bonus tanımlıyor. Yani bunu da şöyle açıklayayım sizlere. E, atıyorum mesela bir hard disk ihtiyacınız oldu veya bir başka bir şey getirteceksiniz. Bir S S D kart veya ne bileyim başka bir şey getirteceksiniz. E, bu getirteceğiniz şeyi AliExpress üzerinden yaparsanız daha kazançlı bir alışveriş oluyor sizin açınızdan. Çünkü TimeBucks size bunun için bir ödeme yapıyor AliExpress'ten alışveriş yaptığınız takdirde. Şurada links e, tarafı var. Link, burada link e, tıklamaları üzerinden para kazanıyorsunuz. E, hemen şöyle bir açayım sizlere. Burada e, açıklamalar yapmışlar. E, bakın mesela bugünkü tıklama sıfır diyor. E, Raw clicks today diyor sıfır. E, bu arada buradan kazanabileceğiniz sıfır dolar. Yani şu anlık burada bir herhangi bir görev tanımlanmamış. O yüzden hemen bu taraftan çıkıyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Şurada content kısmı var. İçerik kısmı. İçerikte videolara mesela tıkladığınız zaman bakın burada, burası çok önemli mesela. Ee, her gün yeni yeni görevler e, çıkıyor burada. E, total offers available, yani uygun görevler sizin için şu an on dört diyor. E, money available, available to earn diyor, yani kazanmak için uygun e, para tutarınız şu an sıfır dolar diyor ama öyle değil tabii ki. Hani girdiğim zaman bakın mesela şöyle göstereyim sizlere. Wallet kısmı şurası. Benim cüzdanım şu an cüzdanımda e, bir dolar on dokuz sent. Yani yaklaşık bir yirmi dediğimiz zaman ortalama bir on lira bir param birikmiş benim burada. E, bu arada çekim konusunda hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Herhangi bir zorluk çıkarmıyorlar. E, haftada bir ödeme alabiliyorsunuz. Ödeme kanıtları da mevcut. Yine e, TimeBucks ödeme kanıtları dediğiniz zaman bir sürü ödeme kanıtı videosu çıkacaktır karşınıza. Biz e, content'te kalmıştık. Tekrar giriyorum şu videos kısmına. E, şu videoyu izlersem bana işte bu ekranda görülen tutarı ödeyeceğini söylüyor. Hemen bir izleyelim. Click here to watch the video diyor. İzleyelim videoyu.
Açılsın.
Hepsiburada'nın efsane Kasım fırsatları bu akşam başlıyor. Yılda bir kez gelen efsane indirim.
Please turn on the captions in order to get subtitles in your very own language. And if your language is not present in the list, do comment down below and I will make sure that I add your language too.
Evet, böyle bir video çıktı karşımıza.
So.
Ee, hemen şu an bakıyoruz cüzdanımıza tekrar. Şöyle bir yenileyelim. Evet, gördüğünüz gibi burada e, sıfır nokta sıfır sıfır bir sentimiz artmış. Az önce bir on dokuz, yani bir yüz doksan dörttü. Şu an bir yüz doksan beş olmuş. Evet, bunlar çok e, düşük miktarlar ama şöyle söyleyeyim. E, oyun oynayarak özellikle çok büyük paralar kazanabilirsiniz. Yaklaşık bir oyunu istediği levele geldiğiniz takdirde, bir oyunda istediği levele geldiğiniz takdirde size on dolara kadar, yedi sekiz dolara kadar ödeme yapabiliyor. Ee, bunun için hatta onu da şöyle göstereyim sizlere. Yine kazanın kısmına giriyoruz. Burada, ha bu arada TikTok üzerinden de para kazanabiliyoruz. E, referans üzerinden de gelir sağlayabiliyoruz. E, tasks dediği işte, e, bölümünden de kazanabiliyoruz. Content içeriklere tekrar girdiğimiz zaman e, burada push clicks dediği tıklamalar üzerinden, upload yüklemeler üzerinden yine para kazanabiliyoruz. Ve burada captcha diye bir e, bölüm var. Burada da robot olup olmadığınızı kontrol eden bir e, sistem kurmuşlar. E, orada sınırsız tıklamalarla ya çekiliş hakkı ya da e, dolar bazında yine kazanç elde edebiliyorsunuz. E, burada ad clicks diyor. Orada da yine e, reklamlara tıklayarak para kazanabiliyorsunuz. Slide shows diyor. E, slide izleyerek para kazanabiliyorsunuz. Örneğin slides, bakın e, bu slide'ı izlediğimiz zaman e, yine aynı şekilde sıfır nokta sıfır sıfır bir e, dolar bir para kazanabiliyoruz. Hemen oradan geri çıkalım. Bu arada o slide e, videosunda hani izlediğiniz slide başına o miktarı kazanıyorsunuz ve ortalama kırk slide falan olduğu takdirde onun üzerinden hesabını siz yapabilirsiniz ve çok kısa sürüyor. Hemen hemen her videoyu geçmek yani bir saniyenizi, üç saniyenizi, en fazla beş saniyenizi alıyor. E, bu şekilde kazanç sağlayabiliyorsunuz. E, dediğim gibi hani kazançlı bir site, ödeme konusunda da sıkıntı çıkarmıyor. Ödeme kanıtları da mevcut. E, bunun dışında wallet kısmına geldiğimiz zaman tekrar şunu göstereyim.
E, burada cüzdanda hani ne üzerinden kazanç sağladığınızı sizlere gösteriyor. E, çekim yapacağınız zaman şu şekilde hemen göstereceğim şunu da. E, payments kısmında, ödemeler kısmından e, çekimi sağlayabiliyorsunuz. Bakın mesela e, ödemeler bu arada dün yapıldı. E, bu yüzden diğer ödemeye altı, altı gün, altı saat yirmi dakika, yirmi yedi dakika ve kırk beş saniye e, var. Dediğim gibi haftada bir ödeme yapılıyor. E, en sonki ödeme dün yapıldı. E, tekrar ödeme yapı-, yapabilmek için, e, sitenin yapabilmesi için altı gün altı saat yirmi yedi dakika daha süre geçiriyor olması gerekiyor. E, bu arada burada hemen Payments'ın üst kısmında altı yüz üç yazan yer bizim çekiliş hakkımız. Dediğim gibi o captchalardan, e, herhangi birini tamamladığımız takdirde bize çekiliş hakkı sunuyor. E, çekilişlerden de bu arada, e, ciddi manada ödüller kazanabiliyoruz. E, onu da hemen size göstermek istiyorum. Şuradan Earn kısmına bir tekrar basalım. Evet, Sweepstakes kısmında şuraya bakalım hemen. E, bu kısım işte çekiliş, e, kısmını anlatıyor. Birinciye iki yüz elli dolar, ikinciye elli dolar, üçüncüye otuz dolar ve dördüncüye on dolar, on birinciye yani on bir ila otuzuncu arasında, e, beş dolar bir ödeme yapıyor. E, bu arada çekilişler, e, bildiğim kadarıyla iki güne bir yapılıyor. Buna da yeni çekilişe bir gün altı saat var. E, evet, anlatacağım site bu şekilde arkadaşlar. E, timebucks nokta com şeklinde, e, yazarsanız Google'a aramalara, e, çıkar. Kaydı çok basit. Herhangi bir kişisel bilgilerinizi istemiyor. Normal e-postayla kayıt olabiliyorsunuz. E-posta üzerinden doğrulama yaptığınız takdirde hemen, e, siteye giriş yapabilirsiniz. E, dolar bugünlerde çok fazla artış gösterdiği için artık hani, e, insanlara dolar bazında para kazanabileceği, e, videolar çekme kararı aldım. E, bu zamanda hepimiz öğrenciyiz veya işsiziz veya, e, ek gelir sağlamak istiyoruz. İşimiz var ama ek gelir sağlamak istiyoruz. Bunun için videolar çekmeye karar verdim. Ve, e, sizler de kazanın. Dediğim gibi anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz